Açlık hissi vücudumuzun yiyeceğe ihtiyacı olduğunu bize söyleme şeklidir. Ve yemekten 2 saat sonra bu süreç başlamış olur. Yani açlık başlar. Sonrasında da yeterince beslendiğimiz zaman bu süreci tamamlamış oluruz. Fakat bazen tabiri caizse tıka basa yediğimiz bir yemek ardından tok hissetmeyebiliyoruz veya gün boyunca açlık hissi olabiliyor. Bugün sürekli açlık hissetmemizin nedenlerini konuşacağız. Videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Buyurun videoya geçelim. Bunun ilk nedeni yüksek karbonhidratlı beslenme. Yani rafine karbonhidrat tüketiminin fazla olması. Vücudumuz karbonhidrat ve şekere aşerme eğiliminde. Çünkü ne zaman tüketsek hızlı bir şekilde enerji alıyoruz. Çok küçük bir miktarda tüketsek bile. Ancak bildiğiniz üzere bir önceki videolarımı izleyenler mutlaka bilirler. Çünkü çok kez bundan bahsetmiştim. İzlemeyenler de mutlaka diğer videolarımı da izlemeye çalışsınlar. Ancak bildiğiniz üzere çok fazla rafine karbonhidrat, yani işlenmiş karbonhidrat, yapısı değiştirilmiş karbonhidrat artık sağlıksız bir hale gelmiş. Bu karbonhidratlar çok fazla tüketildiğinde vücudumuzda tokluk hissi oluşturmuyor. Yani bizi uzun süre tok hissettirmez. Çünkü hızlıca kan şekerimizi yükseltip buna karşılık hızlıca düşürür ve sonuçta hızlı acıkmamıza neden olur. 2015 yılında yapılan bir incelemede çok fazla şeker tüketiminin, özellikle de işlenmiş fruktoz dediğimiz yapısı değiştirilmiş fruktoz tüketiminin vücutta iştah artışına neden olabileceği öne sürülmüş. Buradan da şu sonuca ulaşılmış: yüksek miktarda işlenmiş fruktoz içeren bir beslenme vücutta grelin yani iştah hormonunun artışına neden olur ve vücudumuzda daha az tok hissetmemize neden olacak belli beyin bölgelerini etkileyebilir. 2017 yılında yapılan başka bir çalışmada ise katılımcılara fruktozu besin takviyesi olarak vermişler ve bu takviyenin midede boşalmayı hızlandırdığını bulmuşlar. İlk olarak rafine karbonhidrat tüketimi dedik. Şimdi de proteine geçelim. Düşük proteinli bir beslenme sürekli aç hissetmenize neden olabilir. Proteinler vücudumuzun ihtiyaç duyduğu 3 makro besin, yani 3 temel besin öğesinden birisidir. Vücudumuzu besler ve tokluk hissetmemize yardımcı olur. Çin'de obezitesi olan 156 tane ergenlik çağındaki kişi üzerinde bir çalışma yapılmış. Çalışmada gruplar ikiye bölünmüş. Bir gruba yüksek proteinli kahvaltı verilmiş, diğer gruba da düşük proteinli kahvaltı. Bu arada kahvaltılar eşit kaloride, yalnız bir fark var. Bir gruba yumurta veriliyor, bir gruba da ekmek veriliyor. Bu 3 ay boyunca devam etmiş. Çalışma sonucu da ilginç ve önemli aslında. Çünkü düşük karbonhidratlı diyet uygulayanlarda değil de düşük yağlı diyet uygulayanlarda daha fazla karbonhidrata istek olduğu ve genel olarak da daha aç hissettiklerini belirtiyorlar. Yine başka bir çalışmada 12 hafta boyunca 14 aşırı kilolu erkeğe günlük kalorilerinin %25'ini proteinden sağlayacak bir beslenme düzeni oluşturuluyor. Normalde günlük protein tüketimimiz %15-20 bizim için yeterli. Fakat bu çalışmada %25 yapılıp birazcık yükseltilmiş ve sonuçta bu erkeklerin gece atıştırmalıklarının %50 düzeyinde azaldığı görülmüş. Beslenmenizde bol miktarda lif yoksa açlık hissetmeniz normal. Lifli besinlerin tüketimi açlığın daha iyi yönetilmesine yardımcı olur. Ayrıca midede daha uzun süre kalıp mide boşalma hızını yavaşlattığı için ve düşük lifli besinlere göre sindirimi daha uzun sürdüğü için tokluğu sağlar. Bunlara ek olarak lifli besinler bağırsaklarda kısa zincirli yağ asitlerinin oluşmasını sağlarlar. Bu bizim için çok önemli çünkü kısa zincirli yağ asitlerinin de iştah azaltıcı hormon salınımını uyardığı ve tokluk süresini uzattığına dair çalışmalar var. Aç hissetmemizin diğer bir nedeni de hızlı yemek olabilir. Yemeğe başladıktan sonra beynimize doydum sinyalinin ulaşması için 20 dakikaya ihtiyacımız var. Yavaş yiyip iyi çiğnediğimizde vücut ve beyin doyduğunun farkına varacaktır ve doyduğu yerde de beslenmeyi bırakacaktır. Bunun tam tersi hızlı bir şekilde yiyip yemekten kalktığınızda doyma sinyalinin henüz ulaşmasına izin vermediğiniz için genel olarak aç hissedebilirsiniz. 30 kadın üzerinde yapılan bir çalışmada hızlı yiyenler yavaş yiyenlere göre %10 daha fazla kalori almışlar ve daha az doyduklarını belirtmişler. Aç hissetmek dedik ama susamış da olabilirsiniz. Susama hissi bazen açlık hissiyle karışabiliyor. Özellikle yaz aylarında bu durumu daha çok hissedersiniz. Kışın çok farkına varmazsınız ama bu hissi ayırt edemiyorsanız bir bardak su içip test edebilirsiniz. Su dedik, yine sıvılardan devam edelim. Fazla sıvı beslenmek de aç hissetmemize neden olabilir. Sıvı ve katı besinler iştahımızı farklı şekillerde etkilerler. Bir öğünde içecek ve çorba ağırlıklı beslendiyseniz sık acıkmanız muhtemel. Bunun en önemli nedenlerinden birisi sıvı besinlerin katı besinlere oranla mideden daha hızlı geçmesidir. Sıvı besinlerin bu etkiyi oluşturmasının diğer bir nedeni de tüketirken hızlı bir şekilde tüketmemiz ve beynimize tokluk sinyalinin ulaşmasına izin vermemelerinden kaynaklanıyor olabilir. Günlük beslenmenizdeki sağlıklı yağ eksikliği de aç hissetmenize neden olabilir. Çünkü yağlar mideden bağırsağa yavaş bir şekilde geçerler. Yani midede uzun süre kalmış olurlar. Bu da aç hissetmemizi engeller. Günlük yağ tüketimimiz gün içerisinde yaptığımız besin tercihlerini de etkiliyor. Obezitesi olan 270 yetişkin üzerinde yapılan bir çalışmada katılımcılar iki gruba ayrılıyor. Bu gruplar düşük yağlı beslenme grubu ve düşük karbonhidratlı beslenme grubu. Çalışma sonucu da ilginç ve önemli aslında. Çünkü düşük karbonhidratlı diyet uygulayanlar değil de düşük yağlı diyet uygulayanlar daha fazla karbonhidrata ihtiyaç duyduklarını, daha fazla şeker istediklerini ve genel olarak da daha aç olduklarını belirtiyorlar. Gelelim uykusuzluğa. Evet, daha önce de bahsettiğim gibi uykusuzluk obeziteyle, işte aç hissetmeyle pek çok konuyla ilişkili.
Peki uykusuz olduğumuzda ne oluyor da bu durumları yaşıyoruz? Uykusuz olduğumuzda daha fazla enerjiye ihtiyacımız oluyor ve bu enerjiyi karşılamak için de grelin yani iştah hormonumuz artışa geçiyor. Uykusuzluk sadece grelinle yani iştah hormonuyla ilişkili değil, aynı zamanda leptin dediğimiz tokluk hormonumuzla da ilişkili. Yani tokluk hormonunun yeterli seviyeye ulaşmasını sağlıyor. Yani tokluk için uykuya ihtiyacımız var diyebiliriz. Yapılan bir çalışmada sadece bir gece uykusuz kalan kişiler 8 saat uyuyan gruba göre gün içerisinde daha fazla aç olduklarını ve %14 daha büyük porsiyon boyutlarını tercih ettiklerini söylemişler. Sıkılmış hissettiğimizde veya stres yaşadığımız durumlarda da mutluluk hormonumuzu artırmak için ödüllendirici davranış olarak yemek yemeye yönelebiliriz. Burada sorun genellikle duygusal olarak aç olmamızdan kaynaklanıyor. Duygusal yemeği nasıl önleriz isimli videomda fiziksel açlık ve duygusal açlığı nasıl ayırt ederiz bundan bahsediyorum. Yukarı kısma bırakacağım, oradan ulaşabilirsiniz. Bu tür durumlarda vücutta kortizol hormonu arttığı için sık sık aç hissediyoruz. 350 genç kız üzerinde yapılan bir çalışmada beslenme alışkanlıkları değerlendirilmiş ve çok stresli olanlar az stresli olanlara göre daha fazla yemek yeme eğilimi göstermişler ve tercih ettikleri besinler de cips, kurabiye gibi yüksek kalorili besinler olmuş. Alkol tüketimi de aç hissetmenize neden olabilir. Alkol yemeklerden önce veya yemeklerle birlikte alındığında leptin olarak bildiğimiz tokluk hormonunu ve toklukla ilişkili diğer bir hormon olan GLP-1 hormonunun etkisini engelleyebilir. Bazı araştırmalar alkolün beyindeki hipotalamus bölgesinin iştahı artıran sinir hücrelerini uyardığını öne sürüyor. Bu da normalde vücudun alkol aldığı zaman kalori aldım yeterli, tokum demesi gerekirken daha fazla yemesine neden oluyor. Buraya kadar anlattığım kısım bu sürekli açlık hissinin beslenme alışkanlıklarıyla ilişkili olan kısmıydı. Buradan sonra artık hani hastalık kaynaklı ve tıbbi durumlarla ilişkili olan kısmına bakacağız. Bunlardan ilki tip 2 diyabet yani şeker hastalığı. Diyabet hastalığında hücrelerimize glikoz yani şeker nüfuz edemez. Hücrelere glikoz ulaşmadığı için de kaslar ve organlar da enerjisiz kalır. Enerjisiz kalma sonucunda da sık aç hissetmeye başlayabiliriz. Tiroid bezinin çok aktif olması da sık aç hissetmemize neden olan bir durum. Tiroid bezi boynumuzda şu bölgede bulunur. Kendisi küçük fakat etkisi büyük bir bezdir. Metabolizma ve vücudun enerji durumunu kontrol eden hormonların üretilmesini sağlar. Bu enerjiyi karşılamak için de tabii ki daha fazla besine ihtiyaç duyar ve sürekli aç hissedebiliriz. Bazı ilaçlar vücudun metabolizmasını ve açlık sinyallerini etkileyebilir. Bunlar antidepresan ilaçlar, Bazıları antipsikotik ilaçlar, kortikosteroidler, insülin ve insülin salgılayıcı hormonlar ve bazı diyabet ilaçları bu duruma neden olabilir. Aç hissetmemizin diğer bir nedeni de leptin direnci olabilir. Leptin direnci vücudumuzda yeterince leptin salgılanmadığında oluşur. Yani normalde yemek yedikten sonra doygunluğa ulaşırken leptin hormonu salgılanamadığı zaman ne olur? Doygunluğa ulaşamamış oluruz. Leptin direncine genellikle obezitesi olan ve fazla kilolu kişilerde rastlıyoruz. Çünkü zaten leptin direncinin altında yatan neden sürekli dengesiz beslenmek ve yüksek miktarda fruktoz tüketimi. Sürekli açlık hissi, depresyon, anksiyete gibi durumların da belirtisi olabilir. Böyle durumlar yaşıyorsanız doktorunuzla mutlaka konuşun. Sürekli açlık hissiyle nasıl başa çıkarız? Bununla ilgili ilerleyen zamanlarda bir videom olacak. Takipte kalın. Ayrıca videomun altındaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dilerim.